Şey, Aylin, senden bir şey rica edebilir miyim? Bugün bana mesaj yazmıştın ya. Hep yazsana.
Neden?
Yorgunluğumu aldı vallahi. İlaç gibi geldi.
İçimden gelirse yazarım. Neyse hadi uykum geldi, yatacağım.
Yazar mısın gerçekten?
Hı hı. Yazarım.
Ay.
Latife Hanım ne oluyor?
Nerede o? Nerede?
Kim nerede?
Kim olacak Rıfat?
Rıfat yok burada.
Demin gözlerimle gördüm buraya girdiğini. Söyle. Ne yaptın oğluma? Söyle.
Yemedim ya. Yok işte burada Rıfat.
Senden de o beklenir zaten.
Latife Hanım lütfen kendinize gelin artık.
Ben kendimdeyim. Asıl sen kendine gel. Oğlum, lavabodasın değil mi? Bir çift lafım var sana Rıfat. Aytekin denen o adamla ilgileneceğine biraz da Tahir'le ilgilen. Rıfat. Rıfat sana diyorum. Rıfat!
Gördünüz işte Latife Hanım. Rıfat burada değil.
Daha az önce buraya girerken gördüm oğlumu.
Demek ki yanlış görmüşsünüz Latife Hanım.
Eyleme söyleyeyim de ilaçlarımı getirsin. Rıfat'ın telefonu değil mi bu?
Yo, ben bir şey duymuyorum.
Bak hala çalıyor.
Size öyle geldi demek ki.
Ah, öyle mi ya? Ben Eylem'i bulayım. Ah.
Gitti mi annem? Bilmiyor mu o bu bölmeyi?
Saçmalama Rıfat, tabii ki bilmiyor.
Sen benim odama mı girdin?
Evet. Sen de benim saç bandımı almışsın. Ha sahi biraz önce telefonun çaldı. Kimdi arayan?
Baban aradı, dur ben hemen arayayım onu.
Niye açmıyorsun telefonunu Rıfat?
Sessizdeydi.
Böylesi hassas bir dönemde telefon sessize alınır mı Rıfat? Neyse. Hamdi'nin yerini tespit ettik. Adamlarını topla ofisin önüne, oradan hareket edeceğiz.
Tamam. Benim hemen çıkmam lazım. Bu akşam Hamdi'nin işini bitireceğiz.
Ne olur dikkatli ol, olur mu?
Tamam. Olurum. Merak etme. Ben bunu alabilir miyim? Bana uğur getirir.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.